أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة، وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها، لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده، وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف، واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. صدق الله العظيم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Okumuş olduğumuz ayet-i kerimeler Bakara suresinin 233. ayeti kerimesi. Bu ayet-i kerimede Mevla Teala süt emzirme müessesesi dediğimiz radâ fıkıh kitaplarındaki ismiyle bununla alakalı bir takım hükümleri bizlere beyan ediyor. Ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Estaizu billah. Vel validatu, anneler, yurdi'ne evlâdehunne, çocuklarını emzirirler. Havleyni kâmileyni, tam 2 yıl emzirirler. Havleyn 2 yıl demek, kâmileyn tam anlamında. Allah-u Teala seneyi tekit ediyor. Tam olarak kâmileyni ifadesiyle tekit ediyor. Çünkü şundan dolayı havleyn ifadesi Arapçada mecazi anlamda da kullanılabiliyor. Yani birisi ben filancanın yanında 2 sene oturdum, celestu inde fulanin havleyni gibi bir ifade kullandığı zaman o havleyniden maksat uzun müddet oturdum, yani uzun süre onun yanında kaldım anlamında çokluktan kinaye o anlamda kullanıldığı için burada kâmileyni ile tekit ediliyor ki tam 2 yıl olduğu anlaşılsın. Mecazi bir ifade değil. Tıpkı tilke aşaratun kâmile ayet-i kerimesinde olduğu gibi tam olarak 2 yıl olmasını ifade ediyor. Tabi bu süre kim içindir? Limen erade en yutimmer radâ'a. Süt emzirme süresini tamamlamak isteyen kişi için, tamamlamak isteyen anneler için çocuklarını 2 yıl, tam 2 yıl emzirirler buyuruyor Allah-u Teala. Burada tabi fıkhi açıdan iki husus söz konusu olabiliyor. Bunlardan birisi süre, yani çocuk emzirmenin süresi ne kadar? Diğeri de annenin bu çocuğu emzirmesi kendisi üzerine bir vecibe midir, bir farz mıdır? Yoksa emzirip emzirmeme hususunda muhayyer midir? Tercih hakkı var mıdır? Süre ile ilgili İmam-ı Azam rahimehullah'ın görüşü 30 ay olmasıdır. İmam-ı Azam rahimehullah başka ayet-i kerimelerden istidlal ederek ve hamluhu ve fisaluhu 30 şehra ayetinden istidlal ederek bu sürenin 30 aya kadar çıkabileceğini ifade ediyor. Bazı bunun daha üst yaşlarda da olabileceğini ifade eden görüşler olmakla birlikte cumhur ulemanın görüşü, yani hem İmameynin hem diğer mezhep imamlarının bu konudaki görüşü bu ayet-i kerimede de ifade edildiği gibi 2 yıldır. Üst sınır 2 yıldır. 2 yıldan sonra emzirme caiz değildir. Eğer emzirilirse bundan dolayı bir süt kardeşlik vesaire sabit olmaz veya bir kadın bir çocuğu 2 yaşından sonra emzirirse o onun süt çocuğu olmuş olmaz gibi bir takım hükümler çıkıyor. Yani üst sınır 2 yıldır. Cumhur ulemanın görüşü de bu şekildedir. Ve bu süreleri hesaplarken şunu da belirtmek gerekir ki bunlar hep hicri ay ve yıla göre hesaplanır. Yani 2 yıl demek 2 hicri yıldır. Yahut 30 ay demek 30 hicri ay demektir. Yoksa miladi takvime göre hesaplanmaz ki bunlar birbirinden farklılık arz edebilir. Her yıl için 10 gün civarında bir fark söz konusu olabilir. Müddet hususu bu şekilde. Peki annenin bu çocuğu emzirmesi vacip midir ona? Bu konuda da Maliki mezhebinin görüşü, evet anne emzirmekle mükelleftir. Eğer zevciyet yani evlilik bağı söz konusuysa o zaman anne o çocuğu emzirmesi gerekiyor. Fakat yine burada cumhur ulema dediğimiz hem Hanefi mezhebi hem de diğer ulemanın görüşü, çocuğu emzirmek anne üzerine bir farz veya vacip değildir. Anne bu konuda muhayyerdir, emzirebilir de veyahut kocasından süt anne tutup başka birisine emzirmesini de talep edebilir. Eğer şartlar uygunsa, yani kocasının başka bir süt anne tutma imkanı varsa, yani kocanın eğer böyle bir imkanı yoksa o zaman yine anne o çocuğu emzirmek zorundadır. Yahut çocuk emzirme hususunda sadece anneyi kabul ediyor. Anneden başka kimseyi kabul etmiyor. O zaman bu durumda yine o annenin emzirmesi vaciptir. Ama böyle bir durum yoksa Talak suresinin 6. ayeti kerimesinde de buyurulduğu gibi ve in ta'asartum feseturdu'u lehu uhra. Eğer aralarında anlaşamazlarsa o zaman baba adına başka bir kadın, başka bir süt anne emzirir buyuruyor Allahu Teala. Dolayısıyla bir başkası da emzirebilir. Sadece anne üzerine vacip olan bir şey değildir.
Ayet-i kerimenin devamı ve alel mevludi lehu rizquhunne ve kisvetuhunne bil ma'ruf. Mevludu leh, yani çocuk kendisi için doğrulan kişi üzerine vaciptir. Rizquhunne ve kisvetuhunne, o süt annelerin, yani çocuğu emziren kişilerin yiyecekleri ve giyecekleri mevludu leh, çocuk kendisi için doğrulan babaya vaciptir, ona aittir. Yani nafakayı temin etmekle yükümlü olan kocadır. Bu durumda boşanmış bir kadının nafakası İslam'da iddet süresi dolduktan sonra artık kocaya ait değil normalde. Ama çocuğu eğer emziriyorsa kadın, bu durumda iddet süresi dolsa da onun yiyecek ve giyecek masrafları yine kocaya aittir. Neden? Kocalıktan dolayı değil, o çocuğu emzirdiği için, çocuğun bakımıyla mükellef olduğu için kadın. La tukellefu nefsun illa vus'aha. Hiçbir kimse gücünün yetmediği bir şey ile mükellef kılınmaz. Ancak ona gücünün yettiği şey yüklenir. Çünkü ve kisvetuhunne bil ma'ruf buyurdu Rabbimiz. Örfe göre o babaya aittir. Yani örfe uygun olan neyse o miktarda mükelleftir baba. Yoksa afaki bir takım harcamalar, rakamlar değil. Yani onun durumu, hali, vakti neye müsaitse o ölçüde yiyecek ve giyecekle mükelleftir. Hiç kimse gücünün yetmediği, gücünü aşan şeyle mükellef kılınamaz. La tudarra validetun bi velediha ve la mevludun lehu bi veledihi. Hiçbir anne çocuğu sebebiyle zarara uğratılmasın. Hiçbir baba da yine çocuğu sebebiyle zarara uğratılmasın. Yani burada zarara uğratılmaktan maksat nedir? Kadın kocasına ben emzirmiyorum, git ona başka bir süt anne bul deyip emzirme imkanı varken emzirmemekle kocasını zarara uğratmasın. Kocası da kadın çocuğu emzirmek istediği halde annesine zulmen sen değil de bir başkası emzirecek deyip kadının elinden çocuğu alarak ona zulmetmesin, onu zarara uğratmasın. İkisi de birbirlerini bu şekilde zarara uğratmasınlar buyuruyor Rabbimiz. Burada tabi bir de yani ayet-i kerimede dikkat edilecek bir incelik. Rabbimiz la tudarra validetun ve la mevludun leh bi veledihima gibi bir ifade kullanmıyor. Yani anne ve baba çocukları sebebiyle birbirlerini zarara uğratmasınlar demiyor da çocuğu her ikisi için de ayrı ayrı zikrediyor. Anne çocuğu sebebiyle, baba çocuğu sebebiyle. Halbuki ikisini birleştirip ikisi de çocukları sebebiyle ifade edebilirdi bu şekilde. Ama Rabbimiz ayrı ayrı çocuğu zikrediyor ki burada da Çocuğa yönelik bir şefkatin, merhametin ve her ikisi tarafından da çocukla olan ayrı bir aidiyetinin, bağlılığının olduğunu ifade etmek için Rabbimiz ayrı ayrı çocuğu iki defa zikrediyor. Buradan da böyle bir incelik çıkartıyor ulema. وَعَلَى الْوَارِثِ مِثْلُ ذَٰلِكَ. Ve varis üzerine de aynı buna benzer bir yükümlülük, mükellefiyet vardır. Buradaki ve alel varithi mislu zâlik'ten maksat, yani baba vefat ettiği zaman onun varisleri de aynı şekilde o çocuğu bakmakla, onun masraflarını üstlenmekle mükelleftirler. Varis bizzat çocuğun kendisi olacağı için burayı çocuğun kendisi kendi malından, yani babasından ona intikal eden o miras hususunda o kendi malından da kendi masraflarının harcanması hususunda ona yüklenilir şeklinde yorumlayan müfessirler de vardır. Fe in arada fisalen an teradin minhuma ve teşavurin fela cunaha aleyhima. Eğer anne ve baba istişare ederek ve kendi rızalarıyla birlikte sütten kesmeyi isterlerse bu durumda kendilerine bir beis yoktur. Yani bu süreç devam ederken, şimdi ayet-i kerimenin ilk başında Rabbimiz ne buyurdu? Limen erade en yutimmer radâ'ah. Bu süre emzirme müddetini tamamlamak isteyen kişiler içindir. Dolayısıyla tamamlamak istemeyen, daha önce bunu sütten kesmek isterlerse anne babalar, bu durumda kendi aralarında istişare ve rıza ile öncesinde de kesebilirler. Bu durumda da felâ cunâhe aleyhime, onların üzerine herhangi bir sorumluluk, bir günah söz konusu değil. Ve in aradtum en testarzi'u evlâdekum. Eğer çocuklarınızı süt anneye vermek isterseniz, yani kendisi değil de süt anne bunu emzirsin, bu böyle bir durum söz konusu olursa, bunu isterseniz felâ cunâhe aleykum, sizin üzerinize herhangi bir günah yoktur. İzâ sellemtum mâ âteytum bil ma'ruf. O süt annelere örfe göre uygun olan miktar, bunun karşılığı ne ise o miktarı verdikten sonra onu süt anneye verme hususunda da sizin üzerinize herhangi bir günah söz konusu değildir, verebilirsiniz. Vettekullah, Allah Celle Celaluhu'ndan korkun, sakının. Ve'lemû, ve bilin ki ennallâhe bimâ ta'melûne basîr. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu yapmış olduğunuz her şeyi ziyadesiyle görür, bilir.
Evet, ayet-i kerimeden çıkan hükümler özetle bu şekilde. Sonuç olarak toparlayacak olursak müddet hususunda Cumhur ulemanın görüşü 2 yıldır. 2 hicri yıl dolduktan sonra çocuk emzirilemez, caiz değildir ve süt de sabit olmaz. Süt kardeşlik ve süt hukuku sabit olmaz. Anne üzerine vacip değildir ama çocuk bir başkasının sütünü emmiyorsa veya koca aciz ise bu durumda o kadın yine anne olarak bunu emzirmekle mükelleftir. Çocuğun masrafları bu süreçte tabii ki zaten babası olması hasebiyle ve aynı zamanda annenin, süt emziren kadının masrafları ve giyecek yiyecek durumu, bu da yine babaya aittir. Rabbimiz dikkat ederseniz ve alel validi demiyor. Ve alel mevludi leh. Çocuk kendisi için doğrulan yani diyor. Bunun sebebi nedir? Çünkü kendisi için doğrulan demek çocuk babaya nispet edilir, onundur. Dolayısıyla masraf da ona döner. Bunu Rabbimiz aslında bize ifade etmek için mevludü leh, çocuk kendisi için doğrulan ifadesini kullanıyor. Dolayısıyla bu mükellefiyet de babaya aittir. Anne babalar birbirlerine bu hususta zarar vermesinler, haksızlığa uğratmasınlar. Öncesinde bunu kesmek isterlerse de kesebilirler. Süt anneye vermek istenilirse de süt anneye de verilebilir. Rabbimiz ayet-i kerimelerinde bizlere beyan etmiş olduğu ahkama muvafık bir şekilde hayatımızı idame ettirmeyi cümlemize nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.